Merhaba dostlar, Tayland, Bangkok'tan selamlar. Bugün Minburi'deyiz ve bugün ne yemeye geldik?
Yine mi bu dedi? Noodle.
Noodle yiyeceğiz ve Tida Pad Thai yiyecek.
Evet.
Burada Minburi'nin en işlek yerlerinden birindeyiz. Ama bugün Covid'den dolayı herhalde fazla kimse yok.
Ha? Aynen.
Ama bugün çok lezzetli bir şeyler deneyeceğiz. Hadi girelim.
Bakalım.
Benim adım Sedat ve bu da benim çekirdek ailem. Hedefimiz ise Tayland'ın bütün şehirlerini gezip ve ürettiğimiz videoları sizinle paylaşmak. Ve en güzel tarafı da daha yeni başlıyoruz. Burada noodle'ın suyunu, yani nasıl diyelim onu, çorbası gibi bir şeyini koyacak üstüne.
İlk önce bunu koyacağız.
Oradan pirinç noodle değil mi bu?
Hı hı.
Yani cakao, yani pirinçten elde edilen noodle. Burada işte sebzeleri koyuyor. Burada o böyle haşlanıyor.
Hı hı.
Kaynamış suda. Evet, Saituk Yankap. Her şeyi koyacak içine. Şimdi içine neler koyacağız beraber göreceğiz. Orada içine sostan döktü biraz.
Et koyuyor şu an.
Evet, şu an içine et koyuyor. Onu da noodle'ın sosunda böyle çorbasında ısıtıyor. Bu da soya sosu değil mi?
Hı hı. İki damla.
İki tane de lukçin. Lukçin aynı şey. Sosis, top sosis gibi. Orada içine biraz yeşillik koydu. İçine sos. Ne sosu o?
Tom yum sos.
Tom yum sos. Aynen, tom yum sos. Sonra burada üzerine biraz peanut. Kuru yemiş. Fıstık, aynen değil mi o? Fıstık atıyor içine. Ve en sonunda çorbamızı üzerine aktarıyor. Dönüyor dolaşıyor. <laughs> Ve yemeğimiz hazır.
Geldi.
Kapınka.
Şimdi eşim Tida Pad Thai söylüyor. Pad Thai kung sod, yani kung shrimp demek, karides, sod taze, fresh.
Ha, taze.
Pad Thai kung sod.
Karides aldık, koydu. Bir tane koydu.
O içindeki sarı şeyler ne? Tavuk mu?
Bu mu?
Ha, şu aynen.
Bu ne? Bu ne? O ne ya? Türkçesi? เต้าหู้ Türkçesi ne ya?
Tavuğu. Soya mı?
Ne? Soya değil, soya değil.
<laughs> Şu an onu araştırıyoruz.
ไม่ใช่นี่อันนี้คืออะไรนะคะ เต้าหู้ค่ะเต้าหู้ Soya peyniri diyor.
Ha? Soya peyniri mi? Yani soya.
Yok ya. Benziyor değil.
Ya aynen ama soyadan yapılıyor yani.
<laughs> Ne, evet.
Soya fasulyesinden.
Türkçe kelimesi var ama ben hatırlamıyorum.
Hı.
Bu Tayland'da orada satıyor. Bunu. Türkiye'de satıyor.
Evet, Türkiye'de de var. Şu an en son üzerine yumurta da attı.
Aha.
Oradan herhalde pad thai sosu da atacak içine, değil mi? Özel pad thai sosu var ya, kırmızı böyle.
Aa, evet. Koydu değil mi?
Az önce koydum yoksa.
Koydu.
Olabilir. Evet. Pad thai'miz hazır oldu. En son eklemeler, pırasa. Üzerine fıstık falan da koydu. Tamamdır.
Şimdi yemeğim geldi.
Evet. Şimdi Tida pad thai tadacak. Hop. Götür bakalım.
Çok sıcak.
<laughs> Çok sıcak değil mi?
Çok sıcak. Bakalım.
Hmm.
Nasıl? Bir de fıstıklı yerinden de ye böyle. Aslında limonu da sıkabilirsin üstüne. Daha güzel olur.
Hmm.
Ve benim en çok sevdiğim Namdeng.
Ne?
Namdeng yani şey, bu çilekli Fanta.
Hmm.
Çilekli Fanta sadece 10 baht. Ve böyle buzlu bardaklarla geliyor.
Okay.
Başladı mı? Tamam. Şimdi ben de kuetli tadacağım. İlk önce karıştırıyoruz böyle. Böyle çek. Böyle. Şöyle böyle yeşilli yerinden almak istiyorum ben. Bir de etli böyle. Ben en çok suyunu seviyorum zaten bunun.
Güzel mi?
Harika. Bunun zaten suyu çok güzel. Aroması. Fıstık var. Görüyorsunuz burada pırasalar var. Çili yani biber. Kırmızı biber. Ve tabii ki etle beraber böyle. Müthiş. Okey. Şimdi ne sipariş vereceğiz?
Para vermedim. <laughs> Neler var bakalım.
Bunlara
Waffle var. Waffle var böyle.
waffle var.
Aha, waffle şeyler. Çikolatalı böyle mısırlı, Hindistan cevizi, peynirli ve ne? Sosisler var.
Sausage.
Aha.
Yani salam.
Aha, salam evet.
Salam sucuk.
Evet.
<laughs> Bir de crepe.
Ve krep var. Aha, krep. O makineyi de kullanır.
Evet. Tokyo. Yani Tokyo atıştırmalı.
Aha.
Tokyo.
Sen ne yiyeceksin?
Crepe.
Waffle.
Ben
Ablama waffle alacağım. Krep mi yiyecek?
muzlu olan var mı? Koy koy.
เอาเครปใส่กล้วย
Hep ใส่กล้วยนะ
Muz ve başka çikolata mı ve başka strawberry strawberry เท่านี้
ชา แยมชาช็อกโกแลต Nutella ได้ไหมครับ Ha, tamam.
Nutella.
Benimkisi Nutellalı ve muzlu krep olacak.
Nutella ve muz อือแล้วก็เอาวาฟเฟิลช็อกโกแลตอันหนึ่งค่ะ
Bir de waffle söyleyeceğiz.
เดี๋ยวเจอกันนะคะ ถ่ายรูปค่ะ
Şimdi bunun içinden böyle döktü.
อ่า
Ve zaten o şekil alıyor zaten.
Aynen.
Sonra üzerine topping yapacaksa ekliyor buradan. Burada neler var? İşte
O ne? Marshmallow, marshmallow var ya.
marshmallow aynen.
Ha, o yedi.
Burada işte jelly strawberry herhalde. Çilekli. Bir de bu benim en çok sevdiğim çocuklukta pudinglerin üzerine katılıyor.
<laughs>
İşte Nutella falan var.
Ama ben şey söyledim.
Ve üzerine tekrar böyle ekleme yapıyor.
Çikolatalı ve üzüm, kuru üzüm koydu.
Çikolata ve kuru üzüm.
Evet.
Güzel.
İlk önce temizliğimizi yapıyoruz. ทำความสะอาดก่อน <laughs> Burada hemen yanında da az önce yediğimiz kuetliyo vardı. Noodle'lar. Vay. Özel adamın makinesi var ya. Aleti var. İlk önce karışımı dökecek oraya.
แล้วแต่
Oo, เรียบร้อย Harika. Hiçbir hata yok. <laughs> Aynen, çok güzel. Çok işe yarıyor ya. Normalde insanlar böyle el kararıyla yapıyor. เครื่องเมื่อกี้ไม่เคยเห็นครับ ปกติ คนจะทำแบบ นี้ อ๋อ แต่ว่ามันง่าย กว่า ใช่ใช่ Çok işine yarıyor gerçekten.
สำหรับ ทำเค้ก อันนี้รอบ นอกมันจะได้เท่ากันครับ
Şimdi bu yavaş yavaş böyle pişiyor. Görüyorsunuz üzerine baloncuklar oluşmaya başladı. Akşam üzeri olduğu için insanlar artık yemek için dışarı çıkıyorlar. Yiyecek içecek almak için. Burada üzerine biraz yağ sürüyor. Margarin. Böyle üzerine güzelce Nutella'yı sürüyor. Bunun 30 baht olduğuna hala inanamıyorum. นี่30 บาทใช่ไหมครับหรือว่า 40 ใช่ใช่ใช่ว่าจะถามว่าทำไมมัน Muzları böyle güzelce yerleştiriyor.
40ครับนูเทล ล่า
Ve üzerine çikolata sosu. Ve bu sadece 40 baht. Çok uygun fiyat. Oo.
Oo, müthiş. อร่อยมาก น่ากินมาก. Evet, bir ısırık alıyoruz şöyle. Nutella çok güzel. Kocaman bir buket çiçek varmış gibi elinizde böyle.